Çevirmeye başlayalım. Ben azıcık çevirdim. beş para kazandım. Shop'ta burada gözüküyor bak. elli paraya yeni ürün açıyoruz. Artı burada upgrade yapabiliyoruz altı dolarla. Hadi gel artık ya. Hızı arttırabiliyoruz altı dolarla. Otoklik açabiliyoruz. Bir de artıya basabiliyoruz. Aç-, artıya bastım şu anda mesela. Artıya basınca ne oldu? Fruit output arttı. Yani daha fazla fruit veriyor galiba. You can output different fruits in a machine. Ha. Saçma oldu o. Bir tane daha meyve ekledi buraya. Bizim meyve ihtiyacımız yok. Bu arada para dokuz oldu ama speed'e basamıyorum niyeyse. Heh, bastım. Okey. Tamam tamam. Daha hızlı olsun. Hız bizim için önemli bir şey. Oo, jackpot. Let's fucking go. İşte bu ya. İşte bu. Otoklik açtım. Otoklik ama kendi tıklamıyor. Benim tıklamam gerekti. Şu an tıklamıyorum. Yok. Benim tıklamam lazım. E, otoklik ne yapıyor ki o zaman? Saçma değil mi? Pink unlocked. Piggy. Bu arada şey yanlış söylemişim. Burada artıya bastım demin. Bir tane daha kiraz geldi. Yani illa farklı meyve yapmaya gerek yokmuş. elli dolar yapıp elli dolara limon açacağız. Bunun yeri değişiyormuş bu arada. Vay be. Oynatabiliyoruz. Okey okey okey. Başka ne var? Burada upgrade'ler var. Bu ayılar her şeyi alıyor. Rastgele bir meyve alıyorlar. Onun dışında bir şey yok başka. elli para birikebiliriz veya on sekiz paraya speed alacağız. Sanırım speed almak daha mantıklı on sekiz paraya. Ya bu kirazdan bir tane daha alsam şey artıyor mu onu anlamadım. İki tane yerine üç tane geliyor mu mesela? Gelmiyor galiba. Değil mi? İki tane geldi, iki tane geldi buradan mesela şu an. Evet. O yüzden output'un mantığını çok anlamadım. Neyse önemli değil. Aa, jackpot. Dışarı çok meyve gidiyor bu arada ya. Speed'e verdim. Daha hızlı gelsin. Yani bu alanlardan dışarı taşıyor. Bak dışarı gitti mesela bu. Ay yok, içeri geldi. Ay. Bu arada klik yapınca daha mı hızlı geliyor? Bana mı öyle geldi? Tekrar jackpot. Çok iyi. Aa evet. Sürekli kliklersem daha hızlı oluyor. Şu an fark ettim. Otokliğe verdim şimdi. Hiçbir şey yaramamış. Tekrar versem ne olacak acaba? Vermeyeceğim. otuz altıya speed alalım. Daha da hızlansın. Ya da bir tane daha şey mi alsam? Kiraz mı alsam şuradan?
elli paraya çok var daha. Yani aslında bir otoklik alacağım ya. Yani neye yarıyor bilmiyorum ama para yatıyorken almak istedim. Bir tane de kiraz alayım şuradan. Evet, altmış para olduk. Bu tilkiler hayvan gibi para veriyorlar. Yeni meyve alacağım şimdi. Hop limon. Artık limonumuz var. Buradan limonu seçtim. Limon iki dolarmış. Hepsini limon yapsak. Hepsini limon yapsak olmaz herhalde. Çünkü farklı istekleri oluyor hayvanların. Bunlar rastgele alıyor. Özellikle limon isteyen bir şey yok herhalde. Değil mi? Aynen. Ne varsa onu alıyorlar her şey. O zaman hepsini limon yapacağız. Yani şu an başka bir şey yok. seksen T L bir şey var burada ama. seksen dolara pardon. Liz limonları seviyor. Ve bayağı alacak diyor. Güzel. Yalnız hiç para gelmiyor. Aa, ben boşa basıyorum kaç seferdir. Adam iki tane kiraz istiyor burada. Bol bol limon yiyin ya. Allah Allah. Daha da limon istiyor. seksen dolara şu upgrade yapacağım. Ne verecek görmek istiyorum. Az kaldı. Hop yaptım. E, ha bir tane daha geldi. Okey okey tamam. Herkes kiraz istiyor. Bu kadar kiraza gerek yok. Yanlış mıyım? Tamam, ver kirazını git artık buradan. Tamam. Limondan devam abi. Buna hız verelim. Oo, limonlar bayağı. Yani bu makinelerin birini limon, birini kiraz yapabiliriz fullledikten sonrasında. Onun dışında yeni meyveye gerek yok şu an zaten. Şu an birinci önceliğimiz bu makineyi fulllemek. Artı boot almak. Boot çok işe yarar. Yani full limon yapıp limon istemeyen müşterileri atabiliriz dışarıya. Çok mantıklı değil mi? Otokliğe gerek yok. Hıza bir tane daha veriyorum. Daha da hızlı olsun diye. Aa, limon jackpot'u yaptık ama satamayacağız. Heh. Abi bu kirazlar beni bitiriyor ya. Gerçekten bu kirazlar beni bitiriyor ya. Lanet olsun kirazlara. Kirazı daha fazla istiyor insanlar. Limona kıyasla. Ee, Speed yüz seksen yapacağım şimdi. Otoklik yapmaya gerek var mı şu an? O da olabilir aslında.
Önce bir hızını yapalım, sonra otoklik basarız. Oo, jackpot. Ama yine işe yaramadı. Ya beni gerçekten sinir etmeye başladı bu şey. Tam jackpot oluyor. Müşteri istemediği için alamıyoruz. Mesela yani. Saçma sapan işler. Otoklik aldım. Bir de yüz yirmiye bir tane de şuradan meyve alacağım. Biraz para biriktirdim ben şimdi. Bunu da açıyorum. Artık üç tane slotumuz oldu. üç limon, üç tane kiraz yapabiliriz. Bir de üç yüz elliye şimdi boot alacağım. Hatta boot aldıktan sonra, e, her şeyi limon yapacağım. Ve limon istemeyen müşteriye sana atacağım. Nasıl taktik ama? Çok iyi taktik bence. Manyak bir taktik. Bu arada fazla video atmıyorum artık. Çünkü izlenmiyor yani. Motivasyon olmuyor. Boot aldım. Ee, yani eğer yorum falan da gelmiyor. İşte şu an boşluğa konuşuyor olabilirim. Bilmiyorum yani. Bu adamı nasıl sıradan atacağım ben şimdi? Hop attım attım. Süper, tamam. Üstüne tıklayınca sıradan atıyoruz. Artık full limon abi. Limon istemeyenler gidebilir. Bay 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 bay. Devam. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Abicim limon yiyeceksiniz. Zorla limon yiyeceksiniz. Başka bir şey yok bunun. Ver limonu. Ver limonu abime. Abi ne kirazmış ya. Herkes de kiraz istiyor. Bu tilkiler çok kiraz istiyor. Tilkiler acaba özellikle kiraz mı yiyor? Yok. Neyse. Üzüm açtık şimdi. Üzüm dört veriyormuş. Oo çok iyi. Çok iyi çok iyi. Aa ya üzümü vurdum yanlışlıkla. Ya hatta direkt şunları da üzüm yapalım. Biz niye uğraşıyoruz ki yani? Üzüm yemeyenlere atarız. Bu kadar basit abi, değil mi? Bazen yanlışlıkla kovuyorum diğer insanları da ama şu an tarayıcı gibi beynim. Üzüm dışında bir şey görünce tak diye basıyorum. Tak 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 tak. Çok iyi. Ee, dört yüze yeni bir makine açıp yeni makinede şey yapabiliriz. Limon falan yapabiliriz. Aslında kovmak yerine şey daha mantıklı galiba ya bu arada. Limon artı kiraz falan yapmak daha mantıklı gibi sanki. Sadece kirazları kovup limon artı üzüm kalsın. Ama limon gelmiyor. Niye limon gelmiyor? Hala kiraz isteyenler var. Kafayı yedirtiyorlar bana. Bay bay kiraz. Limonumuz var. Ama ya limon gelene kadar diğerleri boşa gidiyor. O yüzden yapmayacağım ya. Biz, biz üzümden devam abi.
Tamam, tamam. Tamam, tamam. Ya rastgele şeyleri de basıyorum yanlışlıkla. Fark etmez diyenler oluyor. Onları da basıyorum yanlışlıkla. Kovuyorum sıradan. Burglar mı? Aa, hırsızlar geliyor artık. Sıkıntı yok. Tekmemiz var elimizde, kovarız. Bir şey olmaz. Uuu, ördek bayağı bizim aldı. Hız alacağım makineye. Bir de otoklik lazım o makineye ya. Şu an sıraya odaklandım, odaklandığım için basamıyorum hiç makineye. Hop. Burglar geliyor bir tane bu arada. Gördüm. Tamam tamam tamam. Sen git buradan. Git buradan. Bye bye Burglar. Tak. Tek attık abi. Alıştım ya kovmaya. Beynim tanımaya başladı yani şeyleri. Ördekler bayağı iş yapıyor. Aslında herkesi kovup böyle direkt ördeğe mi gelsem? Daha mantıklı olur öyle bir şey yapsak. Bilemedim. Ayılar boş biraz. Ayılar zaten bir şey yaramıyor pek. O yüzden ayıları tek tek kovabiliriz aslında buradan. Değil mi? Evet. Mantıklı. Mantıklı. Ayıları kovuyorum abi. Bay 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 bay. Hop hop. Sen de git. Ayıyı kovduk. Ayıyı kovduk. Tilkiler de çok şey istiyorlar ya. Limon istiyorlar çok. Tamam, sıkıntı yok. Speed verdik şeye, yeni makineye. Çocuklar. Ne ay tilkine sen be. Acaba spamlasam mı ördek gelene kadar <laughs> kovma şeyini? Ama yok. Ördek yok şu an sırada hiç. Tamam. Ee, bro. Tilkileri kovuyorum ya. Tilkiler hiç adam akıllı yemek istemiyorlar. Ayıları kovdum. Flash. Flash enjoys taking his time. Fazla yavaşsın bro. Bu kadar yavaşlık bize fazla. Hızlı olman lazım. Ayıları kovuyorum direkt. Hadi. Üzüm yiyeceksiniz oğlum. İlla üzüm yiyeceksiniz. Ayıların hepsini kovdum sıradan. Tilkileri de mi kovsam ya? Tilkileri de koyuyorum. Zaten domuzlar her şeyi yiyor ya. Domuz artı ördek yapabiliriz aslında. Çok daha mantıklı olur gibi geldi şu an. Değil mi? Harbi öyle. Evet, çok daha iyi fazla para kazanıyoruz şu anda. Tamam tamam. Çok mantıklı oldu bu. Daha hızlı sıra gelmesi ama lazım şu an. <laughs> Herkes kovduğum için sıra olmadı.
Tamam, biraz sıra olsun. Ee, onun dışında hızlı şeyi arttıran bir upgrade var mı? Click all. Buna gerek yok. Hadi çocuklar yemek yiyin. Evet, bir de domuz lazım şu an. Domuz candır abi. Domuz gelecek domuz. Ya click all boş olur çünkü zaten hepsinin auto click olduğu için. Yani ne yapsam bilmiyorum. Neyse ya. Ya bence bu kadarlık yeter şu an. Bu part için yeterli yani. Bayağı bir şey oynadık zaten sonuçta. O yüzden başka bir partta görüşürüz. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.